Doktor Hikmet Kıvılcımlı yaşamını bu topraklardaki işçi sınıfı ve ezilenlerin mücadelesine adadı. Devrim stratejisini bu toprakların gerçekliğinden yola çıkarak geliştirdi. Kürt sorununu ilk teşhis eden komünist önder oldu. İşçi sınıfı, Kürt halkı ve diğer ezilenlerle ittifak yapmadığı müddetçe Türkiye'de devrimin ve sosyalizmin imkansız olduğunu daha 1929'da YOL çalışmasında yazdı. İhtiyat Kuvvet, Milliyet Şark başlığında Türkiye'nin şark meselesinin temelde bir ulusal sorun olduğunu açık bir şekilde ortaya koydu. Emperyalizme bağımlı olan Türkiye Devleti'nin Kürt ulusunu sömürgeleştirmesinden kaynaklı olarak kendisinin de sömürgeci nitelikte olduğunun tespitini yaptı. Kürt halkının ulusal bağımsız mücadelesinin karakterini ortaya koyarak ezen Türk ulusunun sosyalistlerine, yani Türkiye Devrimci Hareketi'ne düşen görevleri belirtti. Kürt ulusal sorununda Türkiye'li komünistlere düşmesi gereken görevleri, ezilen Kürdistan halkıyla bağlanmak ve Kürdistan Komünist Partisi'nin kuruluşunu kardeşçe hazırlamak olarak ifade etti. Hayatını Türkiye devriminin mücadelesine adamış olan bir komünist önder, Doktor Hikmet Kıvılcımlı, işçi sınıfının tüm ezilenlerin mücadelesine inandığı kadar Kürtlerin mücadelesine de inandı.